Wish I could go home and turn myself into who I was. Heard someone creeping through the door. They found the key to my mind, hidden on the floor. I tried to scream, but
Beni gördü, setleri çıkarıyor.
Hepiniz birbirinizden sorumlusunuz, tamam mı? Hiçbiriniz birbirinizi öldürtmeyeceksiniz.
Allah nasip etmedi legale, era illegale. yirmi üç yaşımda evet elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeş kili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi Capone, çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeş kili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi Capone, çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça mail. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerim icattayken Era yedi Capone artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz feyir çocuk. Paranoya, ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok evet benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Bak sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde.